İstanbul'un en lüks semtlerinden birinde, dışarıdan bakınca sıradan gibi görünen ama kapısı açıldığında seni bambaşka bir dünyaya götüren bir villa var. Bugün konumuz Murat Boz'un tam elli milyon T L değerindeki efsanevi yeni evi. Murat Boz, İstanbul'un en prestijli semtlerinden biri olan Levent'te bu muazzam villayı satın aldı. Yaklaşık altı yüz metrekare kapalı alana, yemyeşil özel bir bahçeye, açık yüzme havuzuna, akıllı güvenlik sistemlerine ve kapalı otoparka sahip. Evdeki en özel bölüm ise Murat'ın köşe dediği alan. Burası tamamen usta sanatçı Kemal Sunal'a ayrılmış. Duvarlarda onun fotoğrafları, posterleri, oynadığı filmlerden özel aksesuarlar ve tüm film arşivi, resmen evin içinde minik bir müze var. Murat Boz sadece yaşamak için almamış bu evi. Kendi deyimiyle sanat kadar yatırım da önemli. Çünkü bu ev hem huzur hem de ciddi bir yatırım fırsatı sunuyor. İstanbul'un bu bölgesinde gayrimenkul değeri yılda ortalama yüzde on beş artıyor. Bir düşün, bu kadar yoğun ve kazançlı bir sanatçı bile emlak yatırımı yapıyorsa, bu işin ne kadar stratejik olduğunu anlayabilirsin. Çünkü doğru yerde, doğru zamanda alınan bir ev, sadece yaşam alanı değil, geleceğe yapılan sağlam bir yatırımdır. Ünlülerin evleri, yatırım fırsatları ve İstanbul'da lüks yaşam hakkında daha fazlası için hemen bizi takip et. Detaylı bilgi almak istiyorsan D M gönder, birlikte keşfedelim.